Açılış konuşmalarını yapmak üzere Muhammed Mustafa İlim Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Volkan Adıgüzel'i kürsüye davet ediyorum. Muhammed Ali Muhammed Selavat.
Bismillahirrahmanirrahim. Selam olsun rahmeten lil alemin Peygamberimiz Resul-i Ekrem'e ve onun pak pakize mutahhar ehli beytine selam olsun. Kerbela'da susuz şehit edilen Seyyid-i Şüheda Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'a, onun yarenlerine, yetmiş iki şehit ehli beytine selam olsun. Sevgili dostlar, kıymetli misafirler, her yıl olduğu gibi bu yılda yine mah-ı matem ayları, Muharrem ayı geldi ve bugün Aşura. Bugünün münasebetiyle bizler Muhammed Mustafa İlim Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'sını, Aşura'sını yine anlatmak ve Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Kerbela'da çektiği o ızdırabını insanlara ulaştırabilmek için Esenyurt Cumhuriyet Meydanımızda Aşura programını icra etmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle dernek yönetimimize, üyelerimize, zahmet çeken kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Ve burada bu izinlerin verilmesinde, bu Muharrem ayının Aşura programının izinlerinin verilmesinde yine sevgili kaymakamımıza, emniyet müdürümüze teşekkür ediyorum. Yine belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza Aşura programıyla ilgili desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bizleri kırmayıp buralara kadar gelen değerli misafirlerimize, Ehl-i Beyt Dernekleri Federasyonu Genel Başkanımız Hasan Kanatlı hocamıza, Profesör Doktor Lütfi hocamıza, Cafer Bendi Derya hocamıza, Alican Görel hocamıza ve siyasi partili yetkililerimize buraya kadar geldikleri için teşekkür ediyorum. Allah-u Teala ezadarlıklarımızı kabul eylesin. İnşallah Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın sancağı altında İslam ümmetine vahdet, birlik, beraberlik nasip eylesin. Vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı inşallah şer güçlerden muhafaza eylesin. Peygamberimize, Hazreti Fatıma Zehra annemize, Hazreti Ali el-Murteza'ya ve Hazreti Mehdi bugün sahibimiz, yaşayan imamımız Hazreti Mehdi Accelallahu Ferecehu Şerife yine başsağlığı diliyorum. İnşallah Hazreti Hüseyin'e layık olan Müslümanlardan olalım. Peygamberimize layık olan Müslümanlardan olalım inşallah. Kerbela'yı yad etmeyi, Kerbela'yı anmayı, idrak etmeyi ve hayatımızda uygulamayı da inşallah Allahu Teala bizlere nasip eylesin. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Tüm İslam aleminin Hazreti Hüseyin aşıklarının başının sağ olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.